Sevgili dostlar, merhaba. Yine Türkiye'de haftaya kötü bir haberle başladık. Yalova'da bir grup IŞİD'çi terörist bizim güvenlik güçlerimizle bir çatışmaya girdiler. Polislerimizi şehit ettiler ve büyük bir kısmı ölü olarak ele geçirildi. Ancak operasyonlar da devam ediyor. Yani oradaki çatışmaya giren teröristler ele geçirilmişse de kimlerle işbirliği halindeler, efendim başka hücreler var mı gibi hususlarda operasyon devam ediyor. Bununla ilgili konuşacağız maalesef, yine haftaya böyle başlayacağız. Şimdi arkadaşlar, terör çeşit çeşit değildir. Yani teröristin akı, beyazı, siyahı, yeşili falan olmaz. Terörist teröristtir. Nedir terörist? Bir kanaati silahlı yollarla sivilleri ve sivillerin mülklerini hedef almak suretiyle bir korku ortamı uyandırarak dayatmaya çalışan yapılardır. Tanımı bu. Yani muharip değildir bunlar. Bir asker gibi davranamazsın bunlara. Yani düşmanlar arasında bile bir hukuk vardır. Düşman ülkeler söz gelimi Geneva Convention denen o meşhur sözleşmeyi imzalamışlardır. Harp esirlerine ne olacağı bellidir. Hangi silahların kullanılacağı, hangi silahların kullanılmayacağı bellidir. Yani savaşta bile iki savaşan ülke arasında hukuk vardır. Ancak terörist bir muharip değildir. Yani bir savaşın tarafı değildir. Sivilleri az önce ifade ettiğim gibi bir kanaati, bir siyasi gündeme dayatmak amacıyla hedef alır ve bir korku ortamı yaratmayı amaçlar. Hal böyleyken ben şunu düşünüyorum. Bir kere terörü türlere ayırdık. Dedik ki bir türleri vardır. Bu türlerden AKP hükümetinin işine geleni aklayabiliriz dendi. Onun mesela kurucusuna MHP Genel Başkanı Bahçeli'nin ağzından kurucu önder dendi. Ve bugün siz de gözlemlemişsinizdir. Çocuk katili bir terörist işte konferanslar veriyor. Onunla ilgili paylaşımlar yapılıyor. Yani bunlar meşrulaşıyor. Terörün o türlüsü meşrulaşırsa diğer türlüsü de meşrulaşır. Çünkü konuşmamın başında ifade ettiğim üzere terörün türü yoktur. Üstelik terör siyasidir. Yine terörün tanımından hareketle diyebiliriz ki bir terör grubu askeri yahut polisi yenmeyi amaçlamaz. Yani cephede yenmeyi, nizami bir savaş verip onları bir diğer ülke bir ülkeyi nasıl yeniyorsa o şekilde yenmeyi amaçlamaz. Ancak onları bunaltarak, onların savaşma kabiliyetini baltalayarak kendi gündemini dayatmayı amaçlar. Demek ki terör siyasidir. Üstelik demek ki terörle önce siyaset alanında mücadele edilir. Mesela çok uzun süredir Türkiye çok güzel bir dil tutturmuştu. PKK isimli terör örgütü biliyorsunuz kendisini resmi bir kurum olarak görmek ve göstermek istiyor. O yüzden onunla ilgili işlerde ona resmiyet ve meşruiyet kazandırabilecek laflar edilmiyordu. Onun kendisine sembol seçtiği beze paçavra deniyordu değil mi? Onun sözde yöneticilerine elebaşı deniyordu değil mi? Onun gerilla dediklerine biz terörist diyorduk ve onu muharip olarak tanımıyorduk haliyle.
Bunu ortadan kaldırdığın zaman bir başka tarafa da alan açmış oluyorsun. Yarın bunların da ne bileyim halifesi mi var, imamı mı var başlarında? Birisi de ona halife derse ne olacak? Bugün kurucu önder diyebiliyorsun. Yarın başkası ona halife derse ne diyeceksin? Anlatabildim mi? Bunlara mevcut yapı, mevcut dil, adına çözüm süreci denen ihanet süreci gaz veriyor, enerji veriyor, güç veriyor, şevk veriyor, motivasyon sağlıyor arkadaşlar. Böyle bir ülkede artık adi suçlular dahi gaza geliyorlar. Biliyorsunuz yılbaşına şey haberiyle başladık. Bir sürü suçlu bir af yasasıyla terk edildi. Ya suçlu çoksa Türkiye'de yeni hapishane yaparsın. Ha, hapishaneleri düşünce suçlularıyla doldurursan tabii hapishaneler yetmez. Ancak kendi koyduğu kanunla amel etmeyen devlet mi olur arkadaşlar? Kendi koyduğu kanunla insanları, suçluları cezalandırmayan devlet mi olur? Oluyormuş AKP devrinde, onu da gördük. Ve bunlar yeniden aramıza salınıyorlar. Ondan sonra haberler okuyoruz. 39 tane suç kaydı var ve 40.'yı işlemiş. Ya 39 suç düşün desem sana düşünemezsin sevgili izleyicim. Sana desem ki oturduğun yerde bana 39 tane suç söyle. Söyleyemezsin. Adam işlemiş bunu. Senin düşünemediğini bu adam yapıyor ve hala aramızda. Herkese cesaret veriyorlar. Üstelik bunun bir başka boyutu da var. Daha önce bir videomuzda işlemiştik, hatırlayın. Henüz 18 yaşında bile olmayan bir çocuk, yani çocuk derken onu masumlaştırmak için söylemiyorum. Sadece statüsü çocuk. Bir karakol bastı ya tek başına. İki polisi de şehit etti orada. Türklük, millet, ulus, devlet, vatan, hukuk, devletin caydırıcılığı gibi konseptler ortadan kalkarsa örgütsüz teröristler de doğar. Çünkü ortak olana dair iman ortadan kalkmıştır. Çünkü değerlere dair iman ortadan kalkmıştır. Çünkü kimse artık kendisini buraya ve buranın ortak geleceğine, ortak çıkarlarına ait hissetmiyordur. Biraz da başka faktörler devreye girerse ki Türkiye'de hem ekonomik kriz var, hem aile krizleri var, hem kimlik bunalımı var. İnsanların terörist olması işten bile değildir sevgili dostlar. Böyle bir Türkiye yarattılar. Ve bunun karşısında durmayı böyle savaş yanlılığı falan filan diye takdim ediyorlar. Kendine muhalif diyen bir grup da utanmadan bunu söyleyebiliyor. Aklımızı başımıza toplayacağız kardeşim. Biz medeniyeti savunuyoruz. Biz hukuku savunuyoruz. Hukukun üstün olduğu bir ülkede teröristin her türlüsü olumsuzdur. Her türlüsü kötüdür. Her türlüsü saygıyı bırak, tiksintiyle karşılanır. Efendim kalabalık diye affedilecekse bu IŞİD'çiler de bir dönem güya tırnak içinde devlet kurmuşlardı kendilerine. Meşruiyet mi vereceğiz onlara? O üç polisimizin ailesine gidin hadi deyin bakayım sizin çocuğunuz boş yere öldü. Şu an zımnen milyonlarca insana senin oğlun, kızın, eşin, yeğenin boş yere öldü diyorsunuz. Terörün bir türünü ayırarak öyle bir tür var diyerek evvela sonra onu bir de aklayarak böyle yapıyorsunuz. Ve diğer terörist olmak isteyen yapılara da cesaret veriyorsunuz. Onları şevklendiriyorsunuz. Buna karşı nasıl duracağız? Hep diyoruz ya toplumu bilinçlendirmek, toplumu bilinçlendirmek. Arkadaşlar bakın, kendinizi eğer Türk milliyetçiyseniz toplumun herhangi bir mensubu gibi hissedemezsiniz. Çünkü milliyetçilik bir iddiadır. Ben milletime öncülük edeceğim, ben ona rehberlik edeceğim diye.
Milletinizi eğitmek zorundasınız. Şeyi görüyorum yani çok fazla şikayet, ya şu şöyle olmuyor, bu böyle olmuyor, insanlar şunu düşünmüyor, şunu görmüyor. Ya bu şikayet etmeye devam ettiğin sürece insanlar öyle yapmaya devam edecekler. Ve sen milliyetçisin, sen milletin herhangi bir mensubu değilsin. Yani sen şikayet etme makamı değilsin. İnsanlar sana gelecek şikayet edecek eğer kendine Türk milliyetçisi diyorsan. Sen çözüm üretme makamısın sevgili dostum, sevgili izleyicim. Beni izliyorsan büyük ihtimal Türk milliyetçisindir. Yani başka görüşte arkadaşlarımız var sağ olsunlar. Acaba bunlar ne diyor diye izliyorlar, eyvallah, ama ekseriyetle bir Türk milliyetçisin. Sen ben ne yapmadım, neyi eksik yaptım diye sormak yerine şikayet etmeyi tercih ediyorsun. Böyle olmaz. Sadece bu son vakanın görüntülerini bile insanlarla paylaşmak, onlara yorum yapmadan göstermek bile bir eylemdir bu arada. Ve daha önce demiştim, bir iki test de yapmıştık. Sonuçlar çok olumlu değildi ancak hala şu fikirdeyim. Ailenizin mensuplarını ikna etmekle başlamak daha kolaydır. Üstelik bu terör konusunda AKP'lilerin dahi, yani AKP'ye oy veren insanların dahi bir hassasiyeti var. Yani onlar gözünde de Tayyip Erdoğan bile desteklese bu süreci PKK meşrulaşmıyor. IŞİD meşrulaşmıyor. O irfanı oynayarak bizim bu hükümeti göndermemiz mümkündür sevgili dostlar. Yalnızca şikayet etmeyin. Elinizden gelmeyeni de yapın. Çünkü bakın biz, sen ve ben ikimiz başarısız olursak bildiğimiz anlamıyla Türkiye Cumhuriyeti ortadan kalkacak. Tekrar ediyorum, bildiğimiz anlamıyla Türkiye Cumhuriyeti ortadan kalkacak. Çaresizliğe kapılmak, olmuyor ne yapalım demek gibi bir lüksümüz yok arkadaşlar. Yani bir zamanlar bu yükü yüklenip o yükün hakkına gerçekten veren, layıkıyla veren, kahramanlık eden ve bizim bu yüzden saygı, sempati beslediğimiz, hikayelerini anlattığımız insanlar var ya, onlar şimdi biziz. O yük şimdi bizim omzumuzda. Biz ne yapacağız? Hep diyorum ya, gökten ne çıkar gök, ha yüksekmiş ha değil mi, sen alnını göster ne kadar yükselebilmiş. Şimdi o yük bizim omuzlarımızda. Biz ne yaparsak gelecek nesiller üzerinde etkisi olacak. Yani şu an sadece kendimizden sorumlu değiliz. Bizden önceki Türklere borçluyuz. Bizden sonraki gelecek Türklerden de sorumluyuz. Yaptığımız her iş onların geleceğini belirleyecek. Çocuklarımızın, yeğenlerimizin, o yolda gördüğümüz günahsız, sempatik çocukların, bu sabah öyle bir grup gördüm mesela, muhtemelen bir anaokulundan bir yere götürüyordu öğretmenleri. Tertemiz Türk çocukları gördüm, çok mutlu oldum ve ondan sonra kaygılandım. Bu çocukların geleceği de bizim elimizde. Bugün biz ne yaparsak o çocuklar yarın bir terör eylemine, Allah yani söylerken bile kalbim sıkışıyor. Bir terör eylemine mi kurban gidecekler? Yoksa büyük buluşlara imza atan, efendim hastası gelince onu güler yüzle karşılayan bir doktor mu olacak? Yine o güzel Türk çocuklarını yetiştiren, fedakarlıkla yetiştiren bir öğretmen mi olacak? Sanayiye gittiğinde seni dolandırmayan bir usta mı olacak mesela? Bunu biz belirleyeceğiz. Nasıl bir ortam kurarsak. Bunu bizim belirleyeceğimizi unutmayın arkadaşlar. Kendinizi artık edilgen görmeyin. Lütfen. Sosyal medyada sabahtan beri çok Türk milliyetçileri arasında edilgen bir duruş görüyorum. Hayır, biz etken olacağız. Mührü biz alacağız arkadaşlar. Mührü elimize alacağız ve bu sorunların nasıl çözüleceğini dosta düşmana göstereceğiz. Biz bu milletin okumuş çocuklarıyız. Milletin okumuş çocuklarının yese kapılma lüksü yoktur. Kusura bakmayın. Türk milliyetçisiyim dediğiniz andan itibaren bu yükü peşinen siz üstlendiniz. Kimse size zorla vermedi. Öyleyse bu yükün gereğini hep birlikte yerine getireceğiz. Ümit ediyorum ki yarın daha güzel bir gündemle bir arada oluruz. O zaman da kendinize iyi bakın.